Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror.
Evet, başlıyoruz kankalar. Bitcoin'de gece gelen sert madenci satışları Bitcoin'i yaklaşık 1000 dolar civarı düşürdü ki görüyorsun nasıl da çakmışlar. Bak sağ aşağıda nasıl da çakmışlar. Hiç acımamışlar ama yine de sadece 1000 dolar düşmesi bile başlı başına Bitcoin'in ne kadar da güçlü durduğunu gösteriyor. Bak eskiler bilir. Madenciler satış koymaya başladı mı 4000-5000 dolar düşer yamulurdu Bitcoin ama şimdi görüyoruz ki sadece 1000 dolar düşmüş ve tekrar şu an yükseliyor ve 44 bin dolarları zorluyor. Şuraya yazıyorum bak, gün gelecek madenciler yaptığı satışlar sinek vızıltısı olarak kalacak piyasada. Çünkü madenciler üretip üretip satıyorlar. İlla ki elinden çıkartıyorlar. Evet kankalar, bu bölümde neden, nasıl bir rotasyondayız? Bugün yarın Bitcoin'de neler olabilir? Kritik bir dönemece giriyoruz çünkü. Alıp satmak isteyenler varsa destekler, dirençler ne alemde? Yani nereden alıp nereden satabiliriz? Herkesin bilmesi gereken en önemli olaylar, destekler, dirençler. Olaya şöyle bir giriyoruz. Her şeye rağmen tabii kriptolarda yükseliş işaretleri teknik tarafın desteğiyle başlıyor. Devam ediyor aslında. Videoyu sonuna kadar izlersen özellikle en son bölümde bunları kendi gözlerinde göreceksin. Anlattıklarım bir yatırım tavsiyesi değil. Ledger yarışması da biliyorsun devam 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 ediyor. Bunun için kanala hemen abone ol, like tuşuna bas ve katılmak istediğini belirten yorumlarını yapıştır. Bol bol yapıştır. Show must go on, bam bam başlıyoruz kankalar. Şimdi tabii boğa sezonu hazırlık paketi için yeni bir video çektim. O video dün yayınlandı ve mutlaka izle. Çünkü izleyip bitirince anlayacaksın ki kendine çok güzel bir hediye almışsın aslında. Güzel bir iyilik yapmışsın. Şimdi o videoda dedik ki Bitcoin 1-2 yıllık periyotta çok güçlü ama kısa vadede mega boğada falan değiliz. Hemen şimdiden böyle sezonu gelmeyen saçma sapan 60-70 bin dolarlık hedeflerle insanlara zarar ettirmenin bir anlamı yok yani. Mini boğadayız. Hani bunları görüyoruz ama mini boğa potansiyeli de güçlü şekilde geliyor. Bak videonun sonunda bunları da göstereceğim. Şimdi zaten genel bu rotasyonda ne kadar haklı olduğumuzu gösteren bir zincir analizini de balinaların üzerinde aslında yapmak lazım. Yani balinalar şu an Bitcoin üzerindeki yoğunluğu bak azalmış, görüyorsun değil mi? Bak şu bölümde, şu mouse'u salladığım bölümde balinalar Bitcoin'i 26 bin dolardan alıyorlar ve şöyle bir yükseltiyorlar. 32 bin dolar, 34 bin dolar civarlarına kadar taşıyorlar. Sonra sahneden ayrılıyorlar. 34 bin dolardan 44 bin dolarlara taşıyanlar da muhtemelen FOMO yapan yatırımcılar olabilir. Balinalar kısa vadeli trade'de şöyle düşünüyor olabilir. Bitcoin'i 26'dan 34'e yükseltelim. Acemi yatırımcıyı, bazı kurumsalları FOMO'landırıp onların da bir basamak yukarı. Yani ben 26'dan 34'e yükselttim. Onlar da bir basamak yukarıya 44'lere yükseltsin. Yani bunu sağlarsam balinalar FOMO yapan küçük yatırımcı ve kurumsallar bunu yaparsa ben de 26'dan 34'e getirdiğim Bitcoin'leri 44 bin bölgesinden satarak ne olabilir? Karımı alabilirim, düşürebilirim. Tabii balinalar şu an bir kritik süreçte bazı işaretlere bakacak. Onu da biraz da anlatacağım. Şimdi Gördüğün gibi balinalar bile aslında kademeli alım satım yaparlar. Neyse uzun şu an aslında hikaye bu. Yalnız kafayı yiyeceğim artık bak. Yani ne olur ne olur uzun vadeli ile kısa vadeli analizleri karıştırmayalım artık. Uzun vadede hayvan gibi bir mega boğa sezonu ben kişi olarak bekliyorum. Net net net. Ama bu hani böyle bugün yarın değil, fakat kısa vadede de istemesem de bir düzeltme beklesem, sağlıklı yükseliş için düzeltmenin şart olduğunu söylesem de abi yani birazdan göstereceğim videonun sonunda gerçekten bir itici güç var yukarı doğru. Bir ittirmeye çalışıyor. Sağlıksız da olsa bir yükseliş gelebilir. Bunu da söyleyelim. Şimdi ama şimdi borsalardaki FOMO diyorum, fonlanma oranları da hafiften böyle bir tehlikeli bölgeye giriyor yani. Bunları da söyleyelim. Ama güncel olarak tabii çok da korkulacak bir şey yok. Çünkü o tehlikeli bölge henüz girmedi ama girme potansiyeli var. Yine de balinalar bir süre bu seviyelerde dinlenecek de olabilirler. Yani aslında dinlenmeleri daha sağlıklı olur ama çünkü borsalara gönderilen stabil coinlere bakıyorsun, aslında bunların genelde Bitcoin almak için kullanıldığını biliyoruz. Genelde sert yükselişlerden önce de borsalara stabil coinler çok yoğun şekilde gönderildiğini hesaba katarsak gönderilip Bitcoin demin dediğim taktikle balinalar tarafından alınmış olabilir ve işte 26'dan o 26 bin dolardan 34 bin dolara yükseltilmiş olabilir. Ha, üzerine de FOMO'lanan küçük yatırımcılar, kurumsallar gelip işte spot Bitcoin ETF'leri bilmem neler falan, Fed'in dönüş yapacak olması falan burada 44'lere taşıdılar muhtemelen. Tabii balinaları FOMO'layan, Bitcoin almayı yönlendiren başka birileri de var. O da kim? Fed Baba'dan başkası değil. Evet, o birileri yani Fed Baba 2024'te tam 6 kez faiz indirebiliriz derse ne olur abi, millet FOMO'lanır yani. Şimdi tabii sanırım balinaların yaptığı sert alımlardaki puzzle'ın parçaları da daha bir şu an yerine oturuyordur diye düşünüyorum. Peki soru şu: Eren, yükseliş bitti mi? Bence bitmedi. Yani aslında bitmesini istiyorum. Bir güzel, sağlıklı bir düzeltme gelsin istiyorum. Fakat yani teknik tarafta birazdan göstereceğim. Özellikle total tarafına genel kriptoların çoğunda Bitcoin önderliğinde bir yükseliş ittirmesi var. Sağlıksız olsa da ben gördüğümü söylüyorum yani hayal çizmiyorum. Peki şimdi tabii şu an tabii sağlıklı yükseliş için bir düzeltmeyi dediğim gibi görsek hiç fena olmaz. Çünkü hani yani şunları söylemek lazım. Ekrana da getireyim. Ne diyorduk abi? Sağlıklı yükseliş için aslında yükselen takozun kaderinde düşüş vardır ama bu tür sağlıksız yükselişleri biz mega boğada görüyorduk. Şimdi de mini boğada da bunları görüyoruz abi. Yani teknik analize ters hareket eden bir rotasyon var. Tabii burada bunların genelde sonrasında acı bir şekilde şeyi geliyor. Bir düzeltmesi geliyor ama tabii bakalım hala güçlü. Bunun hemen geleceğini düşünmüyorum ben. Bunu söyleyeyim. Hemen böyle bir düzeltme beklemiyorum. Bak olmasının gerektiği yani olması gerekenle şu an gördüğüm başka bir şey. İkisini karıştırmayalım. Bazen olması gerekeni söylüyorum. O da yani olması gereken düzeltme ama şu an gördüğüm o değil.
Bak ikisi farklı şeyler, bunları karıştırmayalım. Şimdi evet, bunun dışında bir de çok aşırı büyük bir düzeltme zaten istemiyorum. Yani evet düzeltme olsun ama böyle hani hop hani 19-20K'ları falan konuşacağımız bir yere düzeltmeyi istemiyorum, beklemiyorum da zaten ama. Çünkü bak burada şunu bozmayalım, şu rotasyonu bozmayalım bak. Haftalık planda Golden Cross'a koşan bir Bitcoin var. Bunu hiç bozmanın bir alemi yok. Görüyorsun burada. Yani 2 hafta falan daha yükselişe kapattığı bir dünyada Bitcoin Golden Cross yapabilir ve bu bizi 50 bin dolar bandına bile atabilir. Ancak dediğim gibi düzeltme yapmadan buraya gidersek, yani 26'dan başlayan rally hiç düzeltme yapmadan 50 bine koşarsa bundan sonrası acı olabilir işte. Ha uzun vadede zaten bir de Adam Eve formasyonu var ya da Türkçe adıyla Adem ile Havva formasyonu var. Bu da bizi zaten orta ve uzun vadede 100 bin dolar bölgesine atabilir. Net söylüyorum. Bir böyle yani net derken bir yatırım tavsiyesi değil, benim kişisel umudum var, göreceğiz. Sadece kısa vadede şu hat var ya bak, şu kısa vadede gösterdiğim hat, ekrana çok dikkatli bak. Şu hat, tamam mı? Burada tabii bu kırmızı hatta bir dirençle karşılaşabiliriz. Tam da bu bölgelerde yani orada gerçekten direnç diyoruz ama orası da yani 50 bin dolar yani hani anlatabiliyorum değil mi? Dirençle karşılaştığımız bölgede orası. Hani yani 50 bin dolar, o yüzden. Hani direnç bir düzeltme istiyorum ama yani görmüyorum onu yani açıkçası bu durum bu. Evet kankalar, şimdi bir de tabii zaten çıkışlar acı olacak zaten. İlla ki bu işlerin genel bir düzeltmesi gelecek ama o acı çıkışları yani Fed'in faizi düşürmesiyle birlikte beklediğim ve acı çıkışlardan sonra daha yavaş ama ayakları çok daha yere basan bir asıl mega boğa sezonu beklediğimi de tam bir senedir söylüyorum abi. Yani daha ne diyeyim. Tabii bunlar Bitcoin'in fiyatından bağımsız şekilde ben Bitcoin şu an 15 bin dolar da olsa aynı şeyi söyleyecektim. 45 bin dolar da olsa aynı şeyi söylüyorum. Bu da ayrı bir şey. Çünkü belli bir stratejimiz var. Anlatabiliyorum değil mi? Peki biz bugünlere dönelim. Şu an böyle bir rotasyonda balinaların neyi planladığını öngörmeye çalışalım. Kankalar benim analizime göre yarın ve önümüzdeki günlerde tabii balinalar evet hala bir yükseliş istemesem de bir yükseliş ittirmesi var. İttiriyorlar, yükseltmeye çalışıyorlar ama yine de balinalar önümüzdeki hafta, yarın ve önümüzdeki hafta için önemli kritik dönemeçlerden geçecekler. Neler var? Çünkü balinalar şu an Bitcoin alımı daha belki de sert alım yapabilmek için yarın gelecek tarım dışı istihdama bakacak. 1. İşsizlik oranına bakacak. 2. Arkasından ne gelecek? Salı günü ABD enflasyon verisi var. Ona bakacak. 3. Şu an için daha da önemli olan çekirdek enflasyona bakacak. 4. Çarşamba günü üretici enflasyonu ve hemen arkasından finalde de Fed Baba ne diyecek? Faiz toplantısında bunlara bakacak. 5 ve 6. Tüm verilerin veya %80'in genel rotasyonun olumlu geldiği bir dünyada, balinalar zaten ittiren bir dünyada, zaten teknik analizin yüksel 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 diye ittirdiği bir dünyada de balinalar sert alımlarına devam edebilir. Evet, herkes biliyor veya hani tahmin ediyor. 13 Aralık'ta Fed faiz toplantısı var biliyorsun ve burada %97 oranında yatırımcılar Fed'in faizleri sabit bırakacağını bekliyor, tamam mı? Bir faiz artışı beklemiyor ama Yani bu tür günlerde faiz kararı olarak bir hareket olmadığı günlerde, öyle dönemlerde Fed'in yapacağı açıklamalar daha bir önemli oluyor. Çünkü yatırımcılar faiz kararında bir yön bulamıyor. Bir ipucu, bir fikir, bir strateji, bir şey bulamadığı için bu sefer Fed'in söyleyeceklerine daha bir bakıyor. Yani Powell'ın söylediklerine daha bir bakacaklar. Dolayısıyla Fed kararında belki bir sert bir hareket gelmeyebilir ama Powell'ın açıklamalarında olası bir sert bir söylem gelirse orada birazcık çarşı karışabilir. Bunları söyleyelim. Evet, şu an tabii Bitcoin'in şöyle bir hareket rotasyonuna baktığımız zaman 43.600'lerde, dediğim gibi düzeltme, yani burada söyleyecek bir şey yok. Düzeltme yapması sağlıklı olan ama yapmayacak gibi duruyor yani. Burada destek şu an destek de destek mi destek yani, al sana 43.200'ler yani. Hani onun altında 40.000'lerde var. 40.000 zaten psikolojik sınır. Dirençle ilgili şu an bir şey yok yani. Hani burada ne diyeyim? Birazdan başka şeyler göstereceğim. Orada biraz daha otur ama al 50.000 dolar direnç yani. Şimdi burada Total ve Total 2'ye bakacağız ama öncelikle Shiba tarafında da bir yükseliş olabilir. Ondan da bahsedeceğim. Ethereum tarafında bak ittiriyor kendini 2344 dolarlarda. Sağlıklı mı? Bence değil ama yani olan bu. Şimdi burada destek 2291, direnç de 2400 dolarlarda var. Şimdi Shiba'da bir rotasyon olabilir, yükseliş olabilir. Bunu da söyleyeyim. Bir böyle bir bayrak formasyonu yapıyor olabilir. Şimdi böyle bir hatta bunu alıp şöyle koyduğumuz zaman zaten bizi nerelere atabilir? Şu an 981'de ve tam 1102 1200'lere atabilir abi. Bunu söyleyeyim yani. Böyle bir rotasyon Shiba'da olabilir. Bunu demedi deme. Evet kankalar, şimdi gerçi Bitcoin'de 4 saatlikteki Golden Cross şeylere, VT Cross'lara bakmadık ama 4, yani onları da bir konuşalım istersen. Bitcoin tarafında 1 saatte al sinyali vermiş. Hala bir ittiriş var. 4 saatte sat vermiş. Yani 1-2 günlük trade'de bir dikkatli oluyor. Günlükte güzelim diyor yani. Ethereum ne diyor? Ethereum 1 saatte 4, al sinyali vermiş. 4 saatte al sinyali vermiş. Bir günde orada da al sinyali vermiş yani. Shiba'ya bakıyoruz. Shiba 4 saat, yani 1-2 günlük trade'de dikkatli ol. Çünkü aslında destek de bence yani yukarı, yukarı ittiriş yapan bir dünyada, bir bayrak formasyonu çizdiği bir dünyada bence hani zaten desteklerde aslında yani bir saatte de al sinyali vermiş. Bir günde sat, bir günde de al sinyali vermiş, görüyorsun. XRP'ye geçiyoruz kanka. XRP'de neyiz var? Shiba'da bunu unutma. Böyle bir rotasyon olabilir. Dediğim gibi 980'lerdeyiz. Bir 2000'lere, 1200'lere doğru bir yolculuk yapabilir. Yatırım tavsiyesi değil. Bu sadece gördüğüm şey. Bakalım ne olacak. XRP'de neyimiz var? XRP'de böyle bir hattımız var. Yükselen takozdayız. Şu an tam dirençte 64'teyiz ve neredeyiz? 65'lerdeyiz. Ben hep XRP şu an SEC'ye dayanıklı token <laughs> olarak görüyorum. Yani coin olarak görüyorum. Çünkü SEC davasından yırttı. SEC temizle gitmedi.
Dolayısıyla boğa sezonunda daha az riskli ben coinlerden biri olarak görüyorum XRP'yi, onu söyleyeyim. Evet, 4 saatte sat sinyali vermiş. Çünkü tam böyle Fibonacci direncinde. 1 saatte ne diyor? 1 saatte al sinyali vermiş. Yani 1-2 saatte, birkaç saatlik trade'de güzelim diyor. Günlükte de güzel demiş. Günlükte de al sinyali vermiş. Şimdi gelelim zurnanın zırtladığı yere. Evet. Total markette dedim ya başlarda bir hani düzeltme istiyor gönül ama yani gördüğüm o değil. Yani çünkü bazen istediğim, analiz ettiğim, olması gerekenle olan farklı oluyor. Yani buna yapacak bir şey yok. Ben gördüğümü söylüyorum. Şimdi burada bir bayrak formasyonu var. Şimdi bayrak formasyonunda öncelikle düzeltme niye gelmedi? Çünkü yükselen takozdan diye konuşamadım. Yükselen takozdan kaynaklı gelmedi ama bu olması gereken olan başka bir şey. Yani olacak olan, daha doğrusu olmasını beklediğim şey başka bir şey. Orada bak bir bayrak formasyonu bizi alıp buralardan yani bu yükseliş rotasyonuna devam ederse en iyi ihtimalle, en kötü ihtimalle belki 1.65'lere götürebilir. Yani 1.57'deyiz. 1 trilyon 570 milyar dolardayız ve 1 trilyon 650'lere kadar, yani bir 100 milyar dolar daha piyasaya para girebilir. Ama tabii burada bu hemen değil, belki burada birazcık yalpalar, biraz gider ve sonrasında buraya gidebilir. Ki ben bayrak formasyonu buradan aldım yani. Bir de buradan alsak bu daha da yukarılara gidebilir ama Fibonacci'de öncelikle hedef burası olmalı bence. 1.65 genel total markette. Total 2'ye bakıyoruz. Total 2 yani altcoin'ler özeline biraz baktığımız zaman orada böyle bir şey yani bir bayrak formasyonu söz konusu değil. Orada da dirence geldik ama hani normalde dirençlerde buradan döner deriz akümülasyonda vesairede ya da boğa ayı sezonunda ama boğalarda ve mini boğalarda, megalarda ve mini boğalarda abi bu gidiyor yani, yarıp da geçebiliyor yani hani ama sonrasında çıkışı acı olabiliyor. Bunu da evet geçmişte tecrübe ettik. Evet kankalar, şimdi mega boğa ya da mini boğa zamanlarında özellikle mega boğaya 2024'te yüzümüzü dönmüşken ara ara airdrop fırsatlarını kovalıyoruz. Airdroplarda neler var? Yine şundan bahsetmek istedim bak şimdi. Yine derken 336 bin dolarlık bir airdrop'u var. Linkini de unutmazsam açıklama kısmına koyarım. Bunları kullanalım abi. Bunlara faydalanabiliriz. Yani sonuçta bir para vermeden bu airdroplara katılabiliriz. Katılma fırsatımız var. Bunlara bakalım. Evet. Tokenomics'inden de zaten bahsediyor. Yani airdroplardan alırsak para vermeden fena değil abi. Yani ne olacak yani? Hani borsaya girmese bilmem ne olmasa ne olacak? Yani para vermedik, bir şey yapmadık. Yani çünkü böyle airdroplarda millet geçmişte çok fena kazandı. Bunları biliyoruz. Şimdi likidite pool'da %61 koymuşlar. Hazineye, DAO'ya 27,5, Presale'de %7,5, merkezi borsa listelemesi durumunda %3 oraya ayırmışlar. Airdrop'ta da %1 dağıtıyorlar. Ama tabii bir meme token olduğu için yani sonuçta göreceğiz. Bakalım neler neler olacak. Evet, şöyle bir web sitesine de baktığımız zaman evet Unlimited yani aslında unlimited yani hani limitsiz. Dediğim gibi yani hani sonuçta şey, çünkü boğalar da özellikle altcoin sezonunun şey kripto boğa mega boğa sezonunun dördüncü aşamasında acayip bir hareketler olabiliyor buralarda. İşte Elon Musk'ı koymuşlar ama Elon Musk'la çok şey yok yani hani bir ambassador durumu çok değil bence. Sadece onun üzerine inşa etmişler aslında. Muhtemelen Elon Musk'ın haberi bile yoktur diye düşünüyorum. Total supply burada vermişler. Bak burada unlimited diyorlar ama burada vermişler 187 milyar 666 milyon değil mi? Ya da 187 trilyon mu lan? Artık sıfırları seçemiyorum yani. Sonuçta airdrop olacağı için abi fark etmez yani, bizi ırgalamıyor yani. Hani sonuçta geçen de paylaştım. Bu tür özellikle bu dönemlerde şimdi şu olabiliyor. Şimdi mega boğa hani bir yükseliş olduğu için kripto bu meme tokenlar, meme tokenlar falan daha bir cüretkar olabiliyor. İnsanlar gelsin, alsın, toplu. Çünkü meme token dediğin topluluk abi. Topluluk tarafında bir güç yaratabilmek için, Twitter'da takipçi kazanabilmek için, Telegram hesaplarını büyütüp daha bir toplu. Çünkü bunlarda topluluk olmazsa bir anlamı yok yani. Meme token yani bir projeden çok topluluk gücüyle Shiba gibi. Shiba gerçi birazcık daha topluluğa dönmeye çalıştı ama onlar olduktan sonra anca bir anlamı var. O yüzden hazır böyle piyasa biraz daha cafcaflanırken, insanlar buralara gelirken bu yani bunlar da böyle bu tarz airdroplar yapabiliyorlar. Evet, durumlar böyle kankalar. Twitter hesabı da var. Linkin açıklama kısmına koyarım. Oradan tıklayıp bakabilirsin istersen. Evet kankalar, durumlar böyle. Sen ne düşünüyorsun? Yorumlarını mutlaka yaz. Görüşürüz. Hoşça kal. Bye bye.